Sizce aşk insanı özgürleştirir mi yoksa sınırlara mı hapseder? Ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar selam, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizinle aşkın felsefesini konuşacağız. Hazır böyle hayatımda aşkla ilgili güzel şeyler oluyorken ben de sizinle bu aşkın felsefesini konuşmak istiyorum. Birazcık gerçekten duygusal anlamda aşktan bahsedeceğiz ve daha sonrasında aşkın felsefesine gireceğiz. Bu aşkın felsefesinde ne var? Nereden çıkmış? İlk çağlarda nasılmış? Orta çağda nasılmış? İşte günümüzde nasılmış? Modern zamanda nasılmış? Bunların hepsine bir bakalım istiyorum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Aşk dendiği zaman böyle çoğumuzun aklına gelen şey gerçekten romantik ilişkilerde hissettiğimiz o yoğun duygulardır aslında. Kalbin daha hızlı atması, her an o kişiyi düşünme hali ve iki kişi arasında oluşan o özel bağ. Romantik aşk dediğimiz şey işte edebiyatta, sanatta, hatta günümüzde, günlük yaşantımızda dahi çok fazla işlenen bir konu ve karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi. O şairlerin aşkları böyle göklere çıkarttığı mısralar, filmlerdeki tutkulu aşklar ve her birimizin hayatında yer alan o özel anlar. Ama bu aşk yalnızca iki kişi arasında olan bir bağ mı? Yoksa bu duygunun ardında çok daha derin özel anlamlar mı var? İşte buna bakalım. Aslında romantik aşk insanın varoluşsal arayışını yansıtan bir yansımadır bence. Romantik aşk dediğimiz şey kişiyi iki kişiyi bir bütün haline getirme, işte kalan, eksik kalan yanlarını tamamlama arzusuyla beslenir. Ama felsefeye göre bundan çok daha fazlası var. Şimdi aşkın sadece romantik bir duygu değil de aynı zamanda felsefi bir olgu olarak nasıl ele alındığını inceleyelim. Öncelikle antik çağdan Platon'la başlamak istiyorum. Platon'a göre aşk insanoğlunun böyle en derin arzusudur aslında. Yani kusursuz güzellik ve iyiliği tanımlar. O iyiliği, kusursuz güzelliği, kusursuz iyiliği tanımlamaya çalışır. Onu temsil eder. O kusursuz iyiliği arzulamayı temsil eder. Platon'un aşk anlayışı biraz daha ruhun idealar dünyasına olan özlemiyle ilişkilidir. Çünkü Platon'a göre fiziksel dünya tamamen böyle bir yansıma olduğu için Platon aşkı ikiye ayırıyor. Ve diyor ki bedensel aşk, buna eros diyor aynı zamanda. Bu yüzeyde gördüğümüz aşk türüdür. Yani Platon'a göre bu sadece aşkın bir başlangıcı. İşte bu bedensel aşk dediğiniz şey aşkın tamamen bir başlangıcı aslında. Bu bedensel aşk, yani eros dediğimiz aşk insanı biraz daha bunun daha üstüne, yani ruhsal aşka taşır. Ve Platon'un ruhsal aşk dediği şey de biraz daha gerçek aşktır Platon'a göre. Yani maddi dünyadaki güzelliğin ötesine geçer ve idealar dünyasındaki güzellik ve doğru gibi soyut formlara ulaşmayı sağlar. Platonik aşk dediğimiz şey de aslında bu kavramlardan türemiştir. Yani Platon'a göre aşk fiziksel arzudan çok daha ötesidir arkadaşlar. Platon için aşk ruhun ötesine ulaşmak, ruhun yüceliğine ulaşmak ve varlığın özüne dair bir keşif yolculuğudur. Böyle bakıldığı zaman Platon'a göre aşk biraz daha bir kişiyi sevmek değil de Nasıl denir? İdealar dünyasındaki mutlak güzellik arzusudur aslında. Şimdi gelelim Aristoteles'e. Aristoteles biliyorsunuz Platon'un öğrencisi. Aristoteles aşkı daha pratik ve dünyevi bir bakış açısıyla ele alıyor ve dostlukla ilişkilendiriyor aslında. Faydaya dayalı dostluk, işte hazza dayalı dostluk, erdemli dostluk şeklinde ayırıyor bunları. Ve faydaya dayalı dostlukta iki insanın birbirinden çıkar sağlaması var ve faydaya dayalı bir dostluk yaşadığınız zaman, yani aşkı faydaya dayalı bir dostluğa indirgediğiniz zaman iki kişinin, iki insanın birbirinden çıkar sağlaması olarak düşünebilirsiniz bunu. Hazza dayalı dostlukta ise iki insan birlikte vakit geçirmekten böyle zevk aldığı için, mutlu olduğu için birlikte olurlar. Ancak bu iki dostluk da Aristoteles'e göre geçicidir. Erdemli dostluk ise Aristoteles'e göre en yüce dostluktur, en yüce aşktır da denilebilir aslında. Çünkü Aristoteles'in felsefesinde erdem çok önemli bir kavram ve erdem çok önemli bir kavram olduğu için aşkı ve dostluğu da aslında erdemle ilişkilendiriyor doğal olarak. Yani bu erdemli dostluk dediği şey, iki insan karşılıklı olarak birbirlerinin erdemlerine saygı duyar, bunları benimser ve böylelikle gerçek bir aşk doğar Aristoteles'e göre. Yani Aristoteles'in felsefesinde de aşk dediğimiz şey biraz daha erdemle alakalı. Çünkü bu en son bahsettiğimiz erdeme dayalı dostluk, yani erdeme dayalı aşk biraz daha insanların kendi potansiyellerini ortaya çıkarmasına yarar. Çünkü insanlar birbirlerinin kendi potansiyellerini ortaya çıkarmasına destek olursa Aristoteles'e göre biraz daha iyi bir aşk ortaya çıkar. Çünkü insanın ruhu bu şekilde doyuma ulaşır. Ve her iki tarafı da daha iyi birer insan yapar Aristoteles'e göre. Şimdi biraz daha Orta Çağ'a doğru geldiğimiz zaman Orta Çağ'da aşk biraz daha dinsel duyguyla alakalıdır ve Augustinus Tanrı ile olan aşkı insanın en yüce arzusu olarak değerlendirir. Yani Augustinus'a göre Orta Çağ'da aşk dediğimiz şey Tanrı ile bağlantılı bir şeydir. Yani insanın ruhsal yolculuğu, o aşk dediğimiz şey, o insanın o aşksal yolculuğu, ruhsal yolculuğu gerçekten Tanrı'ya ulaşmasıyla gerçekleşir. Hatta Augustinus İtiraflar kitabında işte bu aşkı Tanrı'ya duyulan bir şekilde ilahi bir sevgi olarak tanımlar. Augustinus'a göre de işte aşkın en saf hali Tanrı'ya duyulan aşktır. Aslında şöyle bakıldığı zaman bu aşk biraz daha manevi bir aşk. Çünkü Tanrı'ya duyulan sevgi insanın en yüce sevgisi Augustinus'a göre. Çünkü ilahi aşk dediği şey insanın kendi doğasını aşarak biraz daha Tanrı'ya ulaşmak istediği bir düşüncedir. Yani Tanrı'ya ulaşma çabasıdır denilebilir aşk Augustinus'a göre. Modern felsefeye geldiğimizde ise çok sevdiğimiz bir isim karşımıza çıkıyor. Yani özellikle benim çok sevdiğim bir isim karşımıza çıkıyor. Sartre ve aşkın özgürlüğü. Yani Sartre'a göre varoluşsal bir yön kazanıyor aşk burada. Zaten modern felsefede biraz daha varoluşa dayalı olarak an- anlatılıyor bu aşk dediğimiz şey. Sartre Aşkı bir özgürlük kavramı olarak ele alıyor. Sartre'a göre aşk bir kişinin özgürlüğünü diğerine teslim etme arzusudur. Ancak bu aynı zamanda bir çatışmayı da beraberinde getirir. Sartre'ın ünlü sözü başkaları cehennemdir <laughs> sözü insan ilişkilerinin özellikle de bu aşkın çatışmaya dayandığını çok iyi bir şekilde kanıtlıyor bize. Yani aslında Sartre bize diyor ki aşık olduğunuz kişiyle bir bütün olmayı arzularsınız, evet. Ama bu süreçte hem kendi özgürlüğünüzü hem de karşı tarafın özgürlüğünü çöpe atarsınız. Yani çöpe atarsınız demiyor tabii ki ama riske atarsınız diyor. İşte bu özgürlükleri riske attığımız için de aynı zamanda iki birey de bu ilişkide özgürlüğünü korumaya çalışır ve bu özgürlüğü korumaya çab- çalışma çabası da Sartre'a göre aşktır arkadaşlar. Ve der ki aşk bir yandan böyle bizi derin bağlarla birbirimize bağlarken bir yandan da aslında varoluşsal olarak bir yalnızlığın içine bizi atabilir. O yalnızlığın içine bizi çekebilir. Çünkü insanın özgürlük alanı kısıtlandığı zaman gerçekten bir yalnızlık içine girme potansiyeli taşıyor her insan. Nietzsche'ye göre ise aşk böyle yaşamın devamını sağlayan bir güç, aynı zamanda insanın kendisini aşma çabasıdır. Mesela böyle buyurdu Zerdüşt kitabında aşk hem yaratıcı hem de yıkıcı bir güç olarak ele alınır. Nietzsche aşkın bireyi hem zayıflatan hem de güçlendiren bir etkisi olduğunu söyler. Nietzsche'ye göre aşk insanın kendi iradesini gerçekleştirme durumudur. Bu aşkın gücüyle aslında başkalarını fethetme, onlara sahip olma arzusunu içerir. Ancak aynı zamanda bu kişinin kendi zayıflıklarını da ortaya çıkaran bir durumdur. Nietzsche'ye göre aşk yaşamın kaotik doğasını yansıtır ve bu doğa dediğimiz şey bizi bazen güçlü yaparken bazen de kırılgan hale getirebilir. Ve bence en önemli düşüncesi, Nietzsche diyor ki arkadaşlar, sizin aşk dediğiniz şey insanı dönüştüren bir güce sahiptir. İnsanı hem yücelten hem de sınayan bir deneyimdir diyor. yirminci yüzyıla geldiğimizde ise Erich Fromm karşımıza çıkıyor ve burada Sevme Sanatı adlı eserinde aşkın sadece bir duygu olmadığını, öğrenilmesi ve pratiğe geçirilmesi gereken bir durum olduğunu ortaya çıkarıyor. Yani aslında bir beceri olduğunu öne sürüyor. Fromm'a göre aşk böyle merkezi bir gelişim gösteriyor. Fromm'a göre aşk insanın gelişiminde merkezi bir rol oynuyor. Ve bu sadece romantik bir his değil Fromm'a göre. Aynı zamanda tüm varoluşumuzu kapsayan bir eylem anlamına geliyor. Ve burada Fromm aşkı dört temel şeye bağlıyor. Bu dört temel şeyden bahsetmek istiyorum size. Sorumluluk almak. Birincisi sorumluluk almak. Yani aşık olduğunuz kişiye karşı belli sorumluluklar hissedersiniz. İkincisi saygı duymak. Yani gerçek aşk karşı tarafa ve kendinize saygı duymakla oluşur. Onu söylüyor aslında. Üçüncüsü bakım göstermek arkadaşlar. Yani sevilen kişiye karşı şefkat göstermek olarak düşünülebilir. Dördüncüsü ise bilgi sahibi olmak. Yani aşk Fromm'a göre bilgi sahibi olmayı içerirken aynı zamanda sevilen kişiyi anlamayı, onu derinlemesine incelemeyi öne sürüyor.
Fromm'a göre aşk birine sahip olma arzusu değil arkadaşlar. Aşk karşılıklı anlayış ve fedakarlık üzerine kurulur. Sevgi bencilliğin ötesine geçmeli ve insanın kendini gerçekleştirme aracı haline gelmelidir. Sonuç olarak aşk felsefesi yalnızca bir duygu değil, insanın varoluşunun en temel meselelerinden biridir arkadaşlar. Aşk bizi hem varlığımızın böyle en derinlerine götürür hem de kendimizi aşma çabamızı bize gösterir aynı zamanda. Platon'dan Sartre'a, Nietzsche'den Fromm'a birçok filozof aşkın farklı farklı tanımlarını yapmıştır. İşte aşk kimine göre özgürlüktür, kimine göre tanrısal bir arayıştır. Aşkın aslında bir sürü tanımı var filozoflara göre. Ve böyle her biri aşkı farklı düşüncelerle ele aldığı için bize bu duygunun ne kadar farklı katmanlarının olduğunu göstermişlerdir. Sonuçta aşk hem içsel bir yolculuktur hem de dış dünyayla kurduğumuz en derin bağlardan biridir. Aşk insanı hem güçlendiren hem de dönüştüren bir deneyimdir. Güçlü olmasının, bu aşk duygusunun hayatımızda bu kadar güçlü olmasının nedenlerinden biri de bizi kendimizle ve başkalarıyla sürekli olarak bir hesaplaşmaya sürüklemesidir aslında. Bu felsefi bakış açısıyla aşkı sadece romantik bir duygu olarak görmeyip varoluşumuzu derinden etkileyen ve şekillendiren bir fenomen olarak da ele alabiliriz. Peki sizce aşk insanı özgürleştirir mi yoksa sınırlara mı hapseder? Ne düşünüyorsunuz? Bu soruyu aslında kendinize sorarak aşkın sizdeki yerini biraz daha düşünmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü ben bunu düşündüğümde çok farklı sonuçlara varmıştım. Çünkü aşk dediğiniz şey sadece bir his değil arkadaşlar. Varlığımızın en derin köklerine uzanan bir keşif yolculuğu aslında. Bu yüzden bu soruyu bence kendinize sorun ve cevabını da kendinize verin. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok keyif aldım. Araştırma yaparken çok keyif aldım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.